Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bugün benimle bir kütüphane günü geçireceksiniz. Kütüphanede deneme çözeceğim ve normal programıma devam edeceğim. Umarım benim için verimli bir gün olur çünkü bu haftayı pek verimli geçiremedim. Fakat bugün normal günlere göre biraz daha fazla çalışarak bu haftamın verimli geçmemesinin telafisini etmek istiyorum. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olur. Hangi kütüphaneye gideceğimi ben de bilmiyorum. Beşiktaş'ta bir Cafe Schütz var. Bir oraya gidesim var. Bir de Üsküdar'da NMK var. Oraya gidesim var. İkisi arasında kararsız kaldım. Ama büyük ihtimalle Beşiktaş'a gideceğiz. Çünkü orada daha rahat çekim yapabileceğimi ve daha rahat ders çalışabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ben normal kütüphanelerde bir yandan çekim yapıp bir yandan ders çalışmaya gerçekten çok geriliyorum. Kahvemi içtikten sonra birlikte evden çıkacağız. Artık sabahları kahve içmek benim için rutin haline geldi. Yani sabahları bu kahveyi içmek nedense gün içinde beni daha dinç tutuyormuş, daha zinde tutuyormuş gibi hissettiriyor. Ama psikolojik olarak da öyle hissettiriyor olabilir. Hiçbir fikrim yok.
Hava çok güzel. Şimdi metroya gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi kafeye geldim. Saat 10.30. TYT denemesi çözeceğim. Fakat ondan önce aşağı gidip kendime kahve alacağım. O şekilde. Dur, ben fotoğrafını çekmiştim geçen. Bakalım ne var menüde. Iced Hibiscus Freshener. Ben mi okuma özürlüsüyüm yoksa ya, doğrusu mu bu? Büyük boy hibiskus alacağım çünkü bunu ben acaba nasıl telaffuz edeceğim? Hoş buldum. Büyük boy hibiskus. Şu hibiskus freshener. Güzelmiş.
Fresh. Öneririm ama çok güzel çünkü şekersiz. Starbucks'takiler falan çok şekerli. Size bugünün programından bahsedeceğim. Deneme çözeceğim. Tuyun Akademi'nin deneme paketini aldım. Çünkü o yüzden aldım, deneme kulüpleri bana eski basım deneme gönderdi. Yani şu şekilde yazın bir tane deneme gönderdiler. Ve o denemenin içinde dönem içinde gönderdikleri deneme de vardı. Yani dönem içinde gönderdiyseniz yazın tekrar niye gönderiyorsunuz? Saçmalık. Ve ben de Tuyun Akademi'ye geçtim. Ayrıca önceki mentörümün 10 tane öğrencisi vardı. Şu anda 3 öğrencisi var ve benimle daha iyi ilgileniyor. Ondan Tuyun Akademi'ye geçtim. Metin Yayınları'nın TYT denemesini çözeceğim. Güncel yeni basım bu arada. Ara sınıflar için başka yerlerde deneme yok ama Tuyun Akademi'de var. Mesela ben 11. sınıfım AYT denemesi çözemem. Tuyun Akademi bunu düşünmüş ve benim için hem 11. sınıf denemesi koyuyor hem TYT denemesi koyuyor. Yani diğer firmalara göre en beğendiğim Tuyun Akademi oldu. Şimdi bu denemeyi çözeceğim Metin Yayınları'nın. Şurada bir QR kodu var. O QR kodu okutacağım. Sonra sistem benim deneme analizimi otomatikmen yapmış oluyor. Deneme çözmem hariç bugünün programından da bahsetmek istiyorum. Bugün deneme üstünde TYT Türkçe, TYT Kimya ve Trigonometri çalışmak istiyorum. O şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi denememi çözdüm ama kafede deneme çözülmez. Normalde kütüphanede falan çözülür ama ben kütüphaneye gitseydim bugün size böyle konuşamazdım. Şimdi denememi sisteme kodlayacağım ve zaten sistem benim denememin analizini yapmış olur. Analiz karnemi çıkarır, işte video çözümleri falan elime hepsi gelmiş olur. Size de göstermiş olurum. Beni biri aramış 23 dakika önce. 444 1 444. Aa, 12'de de Ömer aramış. Arayalım. Deneme çözüyordum. Duymadım. Bakalım. Acaba yanıma mı gelecek? Fotoğrafa bakın. Beşiktaş gözüküyor.
Arkadaşım wafflecı önerdi. Burada 10 dakika yürüme bir wafflecı varmış. 200 liraymış içecekle birlikte. Ve waffle'ın içini baya baya dolduruyorlarmış. Çıktığımda ondan yiyeceğim. O deyince nedense canım direkt o waffle'ı çekti yani. Şu an kafe üstü acaba alabileceğim ne var? Menüye falan bakmak istiyorum. Evet, şimdi denemeyi sisteme kodlamaya üşendiğim için denemenin analizini evde yapmaya karar verdim. Ve normal programımdan çalışmaya devam edeceğim. Programımda TYT Türkçe ve TYT Kimya var. Bir de trigonometri var. Trigonometri ile devam edeceğim büyük ihtimalle. Şimdi birlikte aşağı ineceğiz. Bir şey alacağım kendime. Ne alacağım bilmiyorum. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Merhaba. Çikolatalı Berliner aldım. Onu yiyeceğim. Sonra da trigonometri çalışacağım. Şöyle. Arkadaşlar benim 2'den sonra Nem Mekan'da rezervasyonum var. Yani 3'e kadar gidebiliyorum oraya. Acaba 2 gibi, yani 40 dakika sonra çıkıp oraya mı gitsek? Buraya 10'da geldim. 10'dan 2'ye kadar 4 saat durmuş oluyorum. Ve 4 saat hiç az bir süre değil yani. Kafede 10 saat duramayacağıma göre belki gideriz. Gidelim.
Arkadaşlar şimdi waffle'ımı aldım. Bu ikrammış. Kız bana ilkten söylemedi. Tadı sarı beze benziyor. Buralar çok kalabalık. Yani Üsküdar'a da bayağıdır gitmedim ama Üsküdar genelde daha boş oluyor. Yani umarım ora boştur.
Sen kıştısın.
Evet, yine Yağız'layız. Yağız'la buluştum yine. Oğlum çok güzel hava ya, baksana.
Arkadaşlar şu anda biz Üsküdar'dan çıkıyoruz. Metroya bineceğiz.
Ben her zaman açık.
Kırtasiye'ye gideceğim. Kitap almam lazım kendime. Sonra da zaten çekmiş olurum.
Arkadaşlar selam, şimdi eve geldim. Duş aldım, yemek yiyeceğim. Puding var. Pilav. Taze fasulye. Pilavla taze fasulye yiyeceğim. Sonra da puding yerim.
Dün çektiğim vlogu editledim ve gizliye attım. Bu şekilde. Kapak fotoğrafını da böyle yaptım.
Şimdi arkadaşlar ben normalde hemen uyumak istiyorum ama bugün biliyorsunuz TYT denemesi çözdüm. Ve hani analizini yapmadan, kontrol etmeden uyumak saçmalık. Denizli 49 yanlış, 50 yanlış, 51 yanlış. Korkunç. 2 hafta sonra tekrar TYT denemesi olacağım. Fakat bu sefer TYT denemesine gerçekten hazırlanmış olacağım. Ama ben trigonometri çalıştığım için TYT matematiğe ağırlığım düşmüştü. Ondan dolayı TYT matematiğim böyle geldi. Yani trigonometri ile birlikte TYT matematik zor yürüyor. Trigonometriyi bitirdikten sonra TYT matematikle eş zamanlı AYT matematik götürecektim. TYT mat ağırlık ver. Ama trigonometriyi bir an önce bitirmem gerekiyor. Bugün günlerden bugün cuma mıydı? Ya bir şey söyleyeyim mi size? Günler gerçekten çok hızlı geçiyor. Yani gerçekten ben paragraf çözmeye boş iş sanıyordum. Meğersem boş iş asla değilmiş. Çünkü TYT Türkçe gerçekten çok önemliymiş. TYT'nin en zor kısmı TYT Türkçeymiş. Ben bunu yeni anlıyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.